Bir video sorumuz var. O soruyla devam edelim.
Selamünaleyküm hocam, hayırlı yayınlar. Hocam ben Kahramanmaraş'tan arıyorum. Annemi enkazda kaybettim. Annemin vasiyeti beni babamın üstüne gömün derdi. Enkazdan 9 gün sonra çıktığı için hemen gömmek zorunda kaldık. Bu vasiyeti yerine gelmedi. Bize vebali günahı var mı? Biz 5 kız kardeşiz. Teşekkür ederim.
Evet.
Efendim, annem beni babanızın üzerine defnedin diye vasiyet etti ama
Evet.
enkazdan 9 gün sonra çıktığı için hemen defnettik, vasiyetini yerine getiremedik. Bu tip vasiyetler bağlayıcı değildir.
Hı hı.
Görülüyor ki zaten mümkün de değil. Yani Allah bir daha tekrarından muhafaza buyursun. Yani sanki bir kıyamet kopmuştur ya.
Amin, amin hocam. Amin. Küçük kıyamet.
Kıyamet kopmuştur ya.
Evet.
O yüzden bağlayıcı da değildir. Bu tip vasiyetler bağlayıcı değildir. Yerine getiremedik diye kederlenmenin gereği yoktur.
Peki hocam, teşekkür ediyoruz. Bir diğer video sorumuz var. İzleyelim, görelim.
Nevşehir Ürgüp'ten arıyorum hocam. Ben Mehmet Ali Öz. Göz görmez, gözden amayım. Allah'a nasıl dua etmem lazım? Allah'a nasıl yalvarmam lazım? Günahlarımızı affetmemiz için ne yapmamız lazım?
Allah.
Yani Rabbimizden tabii Peygamberimizin öğrettiği bir güzel dua var. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ent halakteni ve ene abdüke ve ene ala ahdike ve vaadike mesteda'at. Euzu bike min şerri ma sana'at. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfir li zunubi fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. Allah'ım ben yoktum, sen var ettin. Varlığından haberdar ettin.
Haberdar ettim.
Allah'ım bana verdiğin nimetleri itiraf ederim. Ama bu nimetler karşılığında hakkıyla kulluk edemediğimi de itiraf ederim. Ya Rabbi günahlarımı bağışla. Senden başka kim bağışlar ki ya Rab? Yani hem de bunun adına Seyyidül İstiğfar diyoruz.
Hı hı.
Yani en, en, en güzel kulluk dilekçesi. Sevgili Peygamberimiz böyle dua etmiş ve böyle dua etmemizi de tavsiye etmiş. O yüzden me'sur dua diyoruz buna, me'sur.
Mesur.
Yani Peygamberimizden, Efendimiz'den bize kadar ulaşmış olan dua metni. Ya biz de bir hadi dua edelim, Rabbimizden af dileyelim ama Yani hangi kelimeleri bir araya getirelim de hangi cümlelerle dua, bundan daha güzelini biz yapabilir miyiz?
Nasıl dua edelim?
En güzelini Peygamberimiz Efendimiz yapmış, bize de tavsiye etmiş. O yüzden tabii şunu da bilelim ki ettâibu mine zembi kemen la zembele. Günahından tevbekar olan onu hiç işlememiş gibidir. Tabii tevbekar olan onu hiç işlememiş gibidir.
Günahından tevbekar olan onu hiç işlememiş gibidir.
Tabii bir kere yaptığımız günahlardan dolayı <coughs> pişmanlık duyacağız. Bir daha işlemeyeceğiz ve bundan dolayı da af dileyeceğiz. Peygamberimiz Efendimiz ben bir günde 100 kadar istiğfar ederim diyor.
Ya.
Bir günde 100 kadar istiğfar ederim. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Ne demek? Allah'ım senden af dilerim, senden af dilerim. Peygamberimiz Efendimiz bir günde 100 kadar bunu diyor da biz ne kadar daha çok demeliyiz ya.
Amenna hocam. Evet, Seyyidül İstiğfar duası hocamızın tavsiyesi, Efendimizin bize öğrettiği dua. Allah'ım sen benim Rabbimsin, beni sen yarattın, ben senin kulunum, gücüm yettiğince ezelde sana verdiğim sözümde ve vaadimde durmaktayım. Yaptığım kötülüklerin ve işlediğim kusurların şerrinden sana sığınırım. Bana lütfettiğin, üzerimdeki nimetlerin yüce huzurunda minnetle anıp itiraf ederim. Aynı şekilde günahımı da itiraf ederim. Beni bağışla, çünkü senden başka hiçbir kimse günahları affedip bağışlayamaz.
Ya Safa ile Merve arasında şu duayı yaparız biliyor musun? Ma abetnâke hakka ibadetik, ma zekernâke hakka zikrik, ma şekernâke hakka şükrik, ma arafnâke hakka marifetik. Ya Rabbi seni hakkıyla bilemedik. Sana hakkıyla kulluk edemedik. Sana hakkıyla şükredemedik ya Rabbi. Ha, ne kadar güzel. İnsan acizliğini Rabbimize kulluğu da hakkıyla yapamamış olmayı da itiraf etmek.
Bu konuda hocamızın başka dua tavsiyeleri de olabilir. Biraz sonra tekrar döneriz hocam, bakalım o dualara.
İnşallah efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.